Nếu mà xoay này thì sao?
Kiraz çiçekleri zamanı geldiğinizde Hapjeong metro durağından inip direkt şöyle bir arka sokağına geçtiğinizde arkadaşlar zaten alabildiğine restoran ve kafe var ve hepsinin önünde kiraz çiçeği yani kiraz çiçeği ağacı olduğu için rahatlıkla fotoğraf çekilip izleyip vaktinizi geçirebilirsiniz. Her yer inanılmaz dolu zaten burada da. Bayağı masaya şey yapıyorlar, sırayla oturtturuyorlar. <laughs> Biraz önce çıktığım yerde. Ablacığım sen çok oturdun, kalk biraz da bunlar otursun deyip kaldırdılar öbürlerini falan. Öyle bir değiş tokuş yaptılar. Yani bayağı kalabalık ve popüler. Yani normalde de popüler bir cadde ama şu anda zaten kiraz çiçekleri mevsimi olduğu için turistler tarafından da bayağı bir gelinmiş yani. Yani kimin ne hangi dil konuştuğu belli olmayan bir şekilde gelip oturuyorsunuz aslında. Yakın Asya ülkelerinden gelen çok kişi var. Böyle Vietnam'da falan değişik konuşmaları var. Anlamıyorum tam olarak nereden geldiklerini. İngilizce bile bazen duymuyorum yani. O kadar ki Asya ülkeleriyle dolu oluyor etrafım. Aa, kız burası güzelmiş. Ben gelmiyorum buraya ama aklınızda bulunsun. Restoran olarak da şöyle. Bunlar da böyle.
Yoruldum. Ay merdiven ve yokuş çıkmaktan gerçekten canım çıkıyor ya. Da bu yolun sonu var mı ki? Gene mi yanlış yere soktu beni? Ya böyle Naver Map'e de güvenip zaten küçücük incecik alanlara giriyorsun. Yol da belli değil. Gene saçma sapan bir yere soktu beni ya. Bu tavanın yukarısı var mı ki? Şimdi bir de buradan şu şekil şöyle incecik yerden tırmanıyorum. Allah düşeceğim. Allah'ım inşallah aydınlığa çıkarım. <laughs> Ay. Heh. İyi ya, sokağa gören bir merdiven var en azından, tamam. Allah. Bir de bayıl veriyor gerçekten. Gerçekten bayıl veriyor. Ay tükeneceğim. Ha bir şey değil mi? Şu merdivenin arası da yani fazla uzun ya. Küçük gibi görünüyor ama gerçekten neyse. Tırmandığın yolun aşağısı bu. Şöyle göstereyim bir saniye. <laughs> Şu teraslı kafe mükemmel bir noktada ya. Oraya da gideceğim. Şu an değil. Şu an değil ama orası listeme eklendi. Görür görmez. Şöyle. Burası neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Burası meşhur Gyeongbok Sarayı'nın çevresi. Şu gördüğümüz saray Gyeongbok Sarayı zaten. Bunun bir arka tarafında müze var. Ve metroda 3. hatla buraya gelebilirsiniz. Az ileride <laughs> Seoul Station var. Çok iyi. Etrafında bir sürü gezilebilecek alanlar var. Bir sürü çok güzel kafe var buranın. Ve bir sürü hanbok kiralayabileceğiniz yerler var burada. Bu bilgilendirme yeto. Böğürüyorum, inşallah mahalle sakinleri de incinmiyordur. Ay. Allah düşüm yarabbim. İyi güzel. Sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Hiçbir fikrim yok. Aşırı turistik bir alan olduğu için de zaten çoğu insan burada. Aa, bayıl feryat çok güzeller ya.
Benim şu an gideceğim saray Kral Sejong'un döneminden kalma bir saray. Ve oradaki en bilgili kişinin yaşadığı şeymiş, evmiş. Hanok yani işte bildiğiniz. Öyle de bir ev. Şu şekil. Bir şey diyeyim mi? Burası fotoğraflık ve mükemmel bir saray. Yani buraya kesinlikle gelmelisiniz.
Sarebbe mio padre in questo momento se era qui con me. E gli facevo fare tutta questa salita.
Evet, tripodum olmadığı için bu şekilde konuşacağım arkadaşlar. Bu Gyeongbok Sarayı'nın yukarısında bulunan Bukchon Sarayı'ndayız. Burası orası kadar büyük bir saray değil ama yine de gayet güzel. Zaten bayağı yukarıda kalıyor bu. Bayağı merdivene tırmanıyorsunuz gerçekten. O yüzden dağı da, çiçekleri de ve diğer hanokları da görebileceğiniz güzel bir konumda kalıyor. Mutlaka gelip görülmesi gereken yerlerden biri bence de bu arada. Görüntüsü falan çok güzel yani. Buraya geldiğinizde 6000 won'a bilet alıyorsunuz, giriş bileti. Bu biletin içinde bir tane içecek hakkınız oluyor. Bazı Kore geleneksel çaylarında ve kahve olarak da latte'de 1 won daha fazla verip o içecekleri de alıyorsunuz. Yani dışarıda da zaten daha farklı yerlere gittiğinizde işte hani en kötü işte en kötü demeyeyim de hani daha genel geçerli yerlerde zaten 4 won'a falan içiyorsunuz kahveyi. Hani işte latte'ler falan biraz daha pahalı oluyor tabii doğal olarak. Ama şeylerde de işte daha böyle popüler olan kafelerde, popüler olan caddelerdeki kafelere gittiğinizde de orada da zaten 5.30'a kadar, 6'ya kadar belki. Ama genelde 5.30'a kadar falan işte 4 ve 5.30 arası gibi düşünün. O bantlarda zaten Americano'ya para vermiş oluyorsunuz. Americano için konuşuyorum çünkü latte genelde zaten fazla oluyor. Yani buraya gelip de bir bitki çayına bir won fazla verip toplamda 7000 won'a buradaki bu manzarada keyfini çıkarabilirsiniz. Etrafım çok turist oldu şu anda, dikkatimi dağıtıyorlar. Bunun kokusu şey böyle hafif kendinden geçmiş, hafif mi diyeyim ya da işte biraz kendinden geçmiş böyle çürük vişne kokusu gibi kokusu var çayın. 5 tane duyu, 5 tane tadı falan vardı işte, duysun tadı ne. Bir daha okuyup yani işte bakın orada. Tadı da fena değil. Biraz tatlandırıcı falan koymuşlar herhalde içine, ekstradan tatlı olduğu için şey oluyor ama fena değil. İçilir. Ama asıl şu manzara. Manzarayı göstereceğim.
İçinde küçük küçük balıklar var. Ama bu kadar pisliğin içinde nasıl yaşıyor? Pis gibi yani gayet. Kore'nin geleneksel yemeklerini tanıttıkları şöyle küçük bir bina var burada yol üstü. Gyeongbok Sarayı'na geldiğinizde buraya da uğrarsınız. Şeyleri falan çok gerçekçi yapmışlar. Bunlar değil de yiyecekler yani. İnanılmaz gerçekçi yapmışlar. Baksanıza. Yumurta gerçek yumurta gibi. Şu yeşillikler. Aşırı gerçekçi yani. Gerçek değil ama evet. <laughs> Gerçekten de alıp yiyormuşum. Şöyle. Bir şey diyeyim, gerçekten çok gerçekçi ya.
Balık bile o kadar gerçekçi duruyor ki şaşırtıcı. Bakın arkadaşlar, ben nereye gittim. Geçen sefer oturmak için 4 saat sıra bekledim. Kafeye gittim tekrardan. Gittiğimde bu limonlu ekmekten almamıştım. Çok da içimde kaldı gerçekten yani. <laughs> Günlerdir aklıma çıkmıyor falan. <laughs> Rüyalarımda o limonlu ekmeği <laughs> görüyorum diye. Neyse, bayağı aklımda kalmıştı. Oturmakta tekrardan tabii ki gözüm yemedi yani orada 4 saat beklemeye falan. Direkt gittim. Alıp çıkmak olaraktan işaretleyip alıp çıkmak ne kız? Tek <laughs> kız. Take away işte. Neyse işte. Neyse ya, uzatmayacağım. Aldım çıktım ya. Anladınız siz beni. Böyle paket olarak almak istediğinizde daha az sıra bekliyorsunuz. Bana 20 dakika falan bekleme var dedi ama 15 dakikada sıra geldi. Gerçi 15 dakikada sıra gelmesi bir şey değiştirmedi. Gittiğimde bu defa da <laughs> limonlu ekmek bittiği için yarım saatte onun çıkmasını bekledim. O olsaydı 15 dakika bekleyip alıp çıkmış olacaktım. Çok da uzatmayacaktım ama limonlu ekmeği beklediğim için bir yarım saat daha üstüne öyle bir eklenmiş oldu maalesef ki. Bir de akşam üzeri gittim. Akşam üzeri gittiğimde daha az kişi vardı. Hem oturmak için hem şey yapmak için. Demek ki herkes aynı uyanıklığı yapıp sabah erken gidince daha da kalabalık oluyor arkadaşlar. Eğer gidecekseniz akşam üzeri gitmeyi deneyebilirsiniz bence. Sabahtansa akşam üzeri gitmek çok daha mantıklı. Çünkü paket olarak almak istediğinizde de daha erken sıra geldi. Yani ben sabah gidip o 4 saat bekledim. Yani 4 saat kapının önünde bekledim. Gezdim tozdum, geri döndüm zaten de. Ama yine de hani o kapının önündeki beklediğim şeyde süre diliminde bir saate yakın filan böyle işte bekleme şeyleri söylüyorlardı. İşte şu kadar dakika filan derken hep bir saate yakın söylüyorlardı. Hani bilmiyorum. Sanki kendi kafen kızım, ne anlatıyorsun bu kadar? Ne anlatıyorsun bu kadar? Senin kafen mi ya? Aa. Neyse, bakıyoruz. Evet. Şöyle. Kendilerine aldıkları. Paketimizin önünde böyle. Biraz altta kalmış yolda gelirken herhalde diye düşünüyorum ki. Neyse. Evet arkadaşlar, meşhur limonlu ekmeğimiz şu şekilde. Bayağı boğum boğum ekmeğin üzerine limon sosu, içi de limon sosu, içinde de bayağı limon sosu var yani. En meşhur tatlar demiyorum. En meşhur ekmekleri limonlu olan, bir Earl Grey olan pembeli, pembe üzeri ve onun da tatlı baharatlı bir tadı var. O da çok güzeldi bu arada. Hem tatlı hem baharatlı hem de çay şeyli vardı yani.
Değişik bir üçlü. Niye öyle bir üçlü yani birleştirmişler? Nereden akıllarına gelmiş bilmiyorum. Ama bayağı güzeldi yani. O pembeyi neyse sonuç olarak yani Earl Grey. Sonra şu limonluyu mutlaka alın. Ben bir de süt kremalı almıştım ilk gittiğimde. O da çok güzeldi. Yani eğer böyle sade olsun, güzel olsun derseniz o da okey. O da güzel. Bir de bu şeyde taze taze yeni çıktığı için gözümün önüne hemen çıkarıp getirdiler. Gördüm. Taze çıkanları hemen kestirdim oradan. Fıtı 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 hemen böyle getirip yerleştiriyorlardı. Fırından çıkan. Bu neydi kız? Ha. <laughs> Neydi ya bu? Hatırlıyorum bir tane. Peynirli ve ballı. Bu da peynirli ve ballı olan arkadaşlar. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Limonluyu da ilk defa deneyeceğim. Ama bence ikisi de çok güzel. <laughs> Türk kahvaltısını o kadar çok özledim ki. Gidip oradan aldığım şeye bakın. Yani böyle salamlı işte ne bileyim daha farklı ekmek çeşitleri falan da vardı ama onlar hiç ilgimi çekmedi. Neyse fotoğraflarını falan da eklerim zaten. Bir şey değil mi? Bu arada bu yer Michelin restoranlar arasında yer alan bir yer. O yüzden de ünlü olabilir. Çok ünlü bir şeyde olduğu için de olabilir. Gyeongbok Sarayı'nın arka sokaklarında kalıyor. Ne kadar arka sokağında kalıyor derseniz rahat bir 10 dakika yürüme mesafesi ya da 15 dakika bir yürüme mesafesinde diyebiliriz. Bayağı da meşhur bir yer olduğu için bir de bunu koymuşlardı ama ne ki bu? Ha. Korecesini ve İngilizcesini anlatan bir şekilde koymuşlar. Algesipnida. İçi böyle limon dolgulu. Hemen öbürünü de ısırıp bakalım. Şöyle. Bunun içinde yine bolca peynir var. Bildiğimiz güzel tuzlu ekmek, peynir tadı geliyor. Üzerinde de hafif bal sürdükleri için onun da hafif bir güzel bir tadı geliyor. Aşırı ballı diyemeyiz. O yüzden. Ama alınır ve yenir. Bunlara ne kadar verdim biliyor musunuz? 11 won verdim. Limonlu ekmek 5800, bu da 4900 wondu. Ben şey istediğim için pakette soruyorlar. Kağıt paket mi istiyorsunuz yoksa poşette mi verelim diye. Ona göre poşetin ücretsiz mi hiçbir fikrim yok ama ben bu hoşuma gittiği için ve daha sonra da kullanabilirim mantığıyla kağıt dedim 300, ona da 300 kuruş won verdim. Öyle toplamda 11 won oldu yani.
Bir kız meselesi var da.
Abla yavaş ya. Daha öbür gitmedi ya.
Tabii yolda gelirken bir de Americano almıştım ben. Banka abimizin Americanosu. Bence en iyisi bu. Ivon'a Ice Americano alıyorsunuz. Buradaki belli zincirlerden. Mega'dan. Bu Punk abimizden. Bir de bir tane daha vardı. Venti'den.
Niye geri geldiniz? Bence
Ondan sonra bir de Apple'lı vardı. Ama bence en iyisi bu.
Hadi anahtarlarımı ver.
Diğerlerine göre.
Fatoş, şey biz kusura bakmayın Fatoş Hanım.